Allah Allah. Zahra tabii ki seninle evlenecek kızım. Başka kiminle evlenecek bu adam? Benimle mi evlenecek? Tövbe tövbe be. Ulan beni bile manyak ettiniz ha. Ha vazgeçtiniz. Vazgeçtiyseniz söyleyin Zahra Hanım. Söyleyin de biz de bilelim.
Yok canım, niye vazgeçelim ki? Sen öyle evlilik, nikah falan deyince ben de ne oluyor dedim sadece.
Tamam tamam ver. Ha, çayım soğuyacak benim. Vallahi uğraşamayacağım bunlarla ha. Ben sana bir şey söyleyeyim mi Zahra? Sen var ya havadan nem kapıyorsun ha.
Yani sen bizim nikahımızdan mı bahsediyordun?
Herhalde. Vay arkadaş. Ulan ben adama senin müstakbel karın burada canını dişine takmış çalışıyor. Sen yattığın yerden nikah gününü bekliyorsun diyorum. Şu gördüğün muameleye bak.
Ya tamam, kusura bakma. Yanlış anladım. Ya son dönemde o kadar şey yaşadık ki ben de bir tuhaf oldum. Sen de şimdi Tarık'a yüklenme, tamam mı? Biliyorsun senet yüzünden çok sıkıntılı.
Bana ne ya? Bana ne? Beni hiç bulaştırmayın. Ne haliniz varsa görün. Hadi sen bak işine, ben de gideyim yeter.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.